Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün kasa açacağız Counter Blox'ta. Normalde 4 tane kasa açacaktım ama bir tanesini açtım ve ne oldu? Bakın ne geldi bana. Bıçak geldi ve değerli bir şeymiş. Öyle anladım. Yani bayağı değerli bir şeymiş. Arkadaşıma sordum, gösterdim, dedim ki böyle bana böyle bir bıçak çıktı, nasıl dedim. Dedi ki o güzel bıçak dedi. Değerli dedi. Bayağı değerli. Çok zor çıkıyor dedi. Ben de sevindim. Şimdi 3 tane kasa açacağız mecburen. Az evet biliyorum ama bugün okulun yeni, yani bugün okula başladı. Hiç neredeyse çok az oynadım. O yüzden pek biriktiremedim. Yani o yüzden biraz sıkıntı. Alın şu bombayı da. Ben ne olur ne olmaz AWP alayım da. Şimdi adam gelir, adam gelir. Hatta almayayım ha. Sana bedavaya AWP sana. Arkadaşlar hazırsanız o zaman kasa açmaya başlıyoruz. Ama ben giremiyorum. Ben buraya neden giremiyorum? Lan, ama bal ama AWP'm var o zaman. O zaman benim AWP'mi geri istiyorum. Ulan video çekiyor. Kasa açılımı rahatsız etmeyin. Abi nasıl insanlar var ya? İnsan kendi arkadaşı ya. Yapıyorum, açabiliyor muyuz? Arkadaşlar girdik, çok güzel. Şimdi kasaları teker teker açmaya başlayacağız ama çok güzel seçmem lazım kasaları. Çünkü bana çok fazla desen var. Bak bunu açmak istemiyorum. Çünkü bana bu gelirse çok üzülürüm. Çünkü bana ne bileyim bu gelirse çok üzülürüm. Bunu açmayacağım. Imagine case. Bak. Moderne bakalım. Modern açılır mı? Bir tane açılır abi. Bir tane modern açılır. Hayır, şuradan en istemeyeceğim desen şuydu, biliyor musunuz? Ben neden bunu açtım ki ya? Saçma sapan. Bak yok. Sakın açma ha. Karambit case'ten karambit çok uzak. Çok uzak. Yok, bundan da açmam. Mastery kalıyor sadece. Ondan açalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir de bu kol ne?
Abi artık yani. Ha, ben bundan açtım artık son. Ne çıktığını bile görmedim. Abi hayır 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 ya. Ya bu ne, niye? Ya hayır ya, bu geldi ya. Hayır bunu ver daha çok sevinirim. Bunu ver daha çok sevinirim. Bu ne ya? Abi bak yani 3 tane kasa açıyorum. Abi 4 tane bundan oldu ya. 1, 2, 3. De, diğeri nerede? Diğeri nerede? 1, 2, 3. Bir tane daha var. 4. Ha, 1, 2, 3, 4. Allah'ım yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Sana büyük yazıklar olsun. Bu ne ya? Bu Ruby ne ya? Abi Galil ne? Hepsi mavi abi. Hepsi mavi çıktı ya. Bana ne bıçaktan ya? Bir git. Ya bende bu var daha. Ben ne bunu açtım ya? Acaba bir 50 tane daha mı biriktirsem diyorum da şimdi zor ya. Arkadaşlar ben bir 50 tane daha biriktirip geliyorum.